Sayın Özkan.
Teşekkürler Sayın Başkan. Zamanı
AK Parti Mersin Milletvekili Hacı Özkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alarak açıklamalarda bulundu.
yaratlarıyla yardımlaşma ve dayanışma bilincini en derinden
Milletvekili Özkan açıklamasında Ramazan'ın Müslüman toplumların yardımlaşma ve dayanışmayı en derinden yaşadığı ay olduğunu kaydetti.
Sayın Özkan.
Teşekkürler Sayın Başkan. Zamanı yaratan ve bereketlendiren, bizi mübarek Ramazan ayına ulaştıran Rabbimize hamdolsun. Ramazan, Müslüman toplumlarıyla yardımlaşma ve dayanışma bilincini en derinden yaşadığı infak ayıdır. Hayat bütün hızıyla devam ederken Ramazan her bir Müslümanın tefekküre zaman ayırdığı, hayata ve kainata ilişkin tutum ve alışkanlıklarını sorguladığı, kendisiyle yüzleştiği bir muhasebe ayıdır. Rabbim her birimizi bu ayın fazl-ı kereminden, rahmet ve bereketinden nasipler eylesin. Bu duygularla Ramazan-ı Şerif'i tebrik ediyor. Bu mübarek ayın günlerimize ferahlık, hanelerimize bereket ve huzur, ülkemize ve tüm insanlığa sağlık ve hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.